Evet arkadaşlar, Mavidost T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diablo dördü inceleyeceğiz.
Hell is coming, brother. Hell is coming.
Diablo dört, karanlığın derinlerine yolculuk. Diablo serisinin dördüncü oyunu Diablo dört serisinin önceki oyunlarını bıraktığı yerden devam ediyor ve oyuncuları Sanctuary'nin karanlık dünyasına geri dönüyor. Oyun, klasik hack and slash oynanışını modern grafikler ve gelişmiş oyun mekanikleriyle birleştirerek serinin hayranlarına ve oyunculara unutulmaz bir deneyim sunuyor. Grafikler, atmosfer, Diablo dört görsel açıdan büyüleyici bir dünya sunuyor. Karanlık ve kasvetli atmosfer oyununun genel temasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Karakter modelleri, canavar tasarımları, çevre detayları, Blizzard sanatsal yeteneğini gözler önüne seriyor. Işıklandırma ve gölge oyunları oyunun korkutucu hissini arttırıyor.
Beş
Oynanabilir oyuncular Sanctuary'nin derinliklerinde çekiyor. Oynanış ve sınıflar. Diablo dört, beş oynanabilir sınıf sunuyor. Barbarian, barbarlar akıl almaz derecede güçlü ve neredeyse her silaha uygun bir yeteneğe sahipler. Druidler, sınıf değiştirilebilen karakterlere sahipler. Birçok yerli yabancı fantastik eserlerde karşımıza çıkarlar. Necromancer'lar, kemik, kan ve gölgeyle ilişkilendiren ölüleri çağıran bir sınıftır. Rogue, sadece uzak dövüşlerde uzman bir sınıf değildir ve çeşitli yeteneklere sahiptir. Sorcery, güçlü büyü yetenekleri olayıyla donatılmıştır. Sihir kullanılabilen bir sınıftır. Hikaye ve görevler. Diablo dört hikaye serisinin önceki oyunlarında karmaşık anlatısını sürdürüyor. Oyuncular, Sanctuary'nin kurtuluşu için çeşitli görevlerde bulunuyor. Hikaye oyuncuları sürükleyici bir maceraya çıkartıyor ve serinin mitolojisine derinlemesine dalma fırsatı sunuyor. Diablo dört serinin hayranlarını memnun edecek ve yeni oyuncuları etkileyecek bir grafik, oynanış ve hikaye anlatımı. Blizzard türündeki ustalığını kanıtlıyor. Oyun karanlık fantezi ve aksiyon R P G türlerinin hayranları için kaçırılmaması gereken bir deneyim. Diablo dört karanlık dünyasında gerçek, epik ve macera arayan herkes için mükemmel bir seçim. Diablo dört serinin geleneğini sürdüren ve aynı zamanda yeni bir nesil için et-, yenilikler sunan bir başyapıt. Onun dışında Diablo dört Vessel Heart Expansion, Diablo dört için duyurulan bir gelişme paketidir. Bu genişleme Sanctuary'nin karanlık dünyasına yeni bir bölge olan Nahantu'ya ekleyecek ve Mephisto'nun hikayesini ele alacak. Ayrıca Diablo dört serisinin daha önce de görülmemiş yeni bir sınıfta oyuna dahil edilecek. Gelişme paketinin iki bin yirmi dört yılının sonunda çıkması bekleniyor.
There will be no salvation in the light.